Açar açmaz iki kedi koşturdu buradan ve köpekli damladı alnından. Eski yöntemlerle başlıyorlar. Burnunu uzatır uzatmaz Orhan Seyfi Orhon'un kedim şiiri köpeklerle ve kedilerle ve köpekçi köpeklerle. Çektikten sonra kayboldu. İlla ki parka sokacak. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parka. Burnumu uzatır uzatmaz fırlayacak köşeden. Orhan Seyfi Orhon'un kedim şiiri gibi. Yanındaki Orhonlar onları tanımıyor. Onu tanımıyor. Boka elini sürmüyor. Evet be. Kameraya getiremedim yakalamaya buradan geçerken. Tüm diğerleri gibi. Ortaya çıkar çıkmaz burayı biliyor, yapacağı iş bu. Ve bu stalkinglerin sonunu getirmiyor devlet. Hepsi huçker bilgisayarlarda, siberde. Huçker.